Çiftçinin yaşadığı büyük problemler var. İcra ile karşı karşıya olan insanlar var. Bu konuya girerken Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yaşamış olduğu bir anıyı anlatmak istiyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk dinlenmek için gittiği İstanbul'daki Florya Köşkü'nden küçük çekmeceye doğru giderken tarlasında sabanla çift süren bir çiftçiyi görüyor. Çiftçinin sabanında koşulu olan öküzün yanında koşulu bir de merkep olduğunu görüyor. Atatürk çiftçiye öküzün yanına neden merkep koştuğunu soruyor. Çiftçi, bu sene ürünüm kıt oldu. Vergi borcumu ödeyemedim. 4 gün önce vergi memurları öküzün eşini vergi borcunu karşılar diyerek alıp götürdüler, sattılar der. Atatürk Florya Köşkü'ne döner dönmez Başbakan İsmet Paşa'ya telgraf çeker. Bakanlar Kurulu'nu toplayıp İstanbul'a gelmesini ister. Başbakan başkanlığında Bakanlar Kurulu Florya Köşkü'ne gelirler. Gazi Mustafa Kemal Atatürk şöyle der. Ben çiftçinin koşumluk, sağımlık hayvanını, tohumluk buğdayını, tarım aletini sattıran kanun istemiyorum. Ankara'ya dönecek ve bu işi hemen halledeceksiniz. Bu olaydan sonra şu kanun bir gecede hazırlanıp yasalaştırılır. İcra İflas Kanunu madde 82 Taksim 4. Borçlu çiftçi ise kendisinin ve ailesinin geçimi için zorunlu olan arazi ve çift hayvanları ve ziraatte kullanılan nakil vasıtaları ve diğer teferruatı ve tarım aletleri haciz edilemez. Bugün hükümetin yanlış tarım politikaları çiftçinin belini büküyor. Sayın Erdoğan'ın liderliğine aşığım diyen şarkıcıya biz hiç seni mahkemeye verir miyiz kardeşim deyip ödemelerini 8 ay erteliyor. Aynı banka yandaşa milyarlarca dolar teminatsız kredi verebiliyor. Çiftçimizin traktörü hacizli. Devletinki Afrika'yı sürüyor. Sudan'da 99 yıllığına 780 bin dönümlük tarım arazisi kiralamıştık. Ne oldu hatırlıyor musunuz? Sudan'da darbe oldu. Hükümet değişti. Bizim arazilerin akıbeti de belirsizleşti. El Beşir gitti. Hayaller bitti anlayacağınız. Ama durum böyleyken üstelik Türkiye'de 4 milyon hektar ekilemeyen tarım arazisi varken Nijer'den de 1 milyon hektar tarım arazisi kiraladık.